Abi bugün burayı döktük. Bugün günlerden cuma. Buranın dökümü tamamlandı. İnşallah yarın bu ön tarafı, hatta öğlen, biraz akşama da kalmayacak yarın. Öğlen gibi inşallah burayı da dökeceğiz. Zaten kapının oraya kadar gidiyor. Yarın kapının orayı da açacağız abi. Temellerini atacağız. Pazar günü beton verirlerse muhtemelen pazar günü işimiz bitiyor. Pazartesi sabahı biz buradan kalıpları çıkartıyoruz. Programda bir değişiklik yok. Durum böyle. Buranın temelleri döküldü. Yarın inşallah işte burası kalıyor abi. Yani kalıp zaten şuraya kadar geliyor. Bir 7-8 metre burada var. Bir de 4 metre dönüş kalıyor. Onu da pazar günü mikserle zaten getirip dökeceğiz abi inşallah. Allah bir kaza bela vermezse. Hayırlısıyla inşallah pazartesi günü teslim edeceğiz size. Görüşmek üzere.